Furkiş, parka mı geldin? Furkiş nasıl sallanıyor arkadaşlar? Parka gelmiş. Hadi sallan bakalım. Sen kendi kendine sallanabiliyor musun? <laughs> Hadi sallan aşkım benim. Bak şurada ne güzel merdivenler varmış. Evet. Ama hava da çok sıcak. <laughs> Ha, öyle mi? Kaydıraktan kayacak mısın? Ama sıcaktır oralar ya. O ne? Ne yapıyorlar? Namna mı yiyorlar? Furkiş ne güzel sallanıyor. Aferin Furkiş'e. Kendi kendine sallanıyor. Ben seni sallayayım mı? Hadi arkadaşlar Furkiş'i sallayalım. <laughs> Ay nasıl seviniyor ya. Seni yerim. <laughs> Ha, Furkiş'i sallayalım. <laughs> Aferin Furkiş'e, akıllı Furkiş. Ha, Furkiş'i ne güzel sallıyoruz. <laughs> Ay nasıl seviniyor ya. Nasıl seviniyor, seni yerim ben. Seni yerim ben. <laughs> Bak bak şurada neler var Furkiş. Aa arkadaşlar şuna bakın. Bu ne, eli var, gözleri var. Bak bir buraya bakalım mı? Evet, onun gözleri var değil mi Furkiş? Nasıl da hemen gözlerini gösteriyor Furkan. Elleri de var. Bakın orada elleri var. Kafası var, gözleri var, kaşı var, ağzı var. Ne güzelmiş değil mi? Sen orada oynayacak mısın? Hadi gel. Ha. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Evet. Ay burası da çok sıcaktır ama ya. Çok güneş. Nereden çıkılıyor bakalım? Wow, bura nereye? Çok gizemli. <laughs> Ay merdivenleri ne güzelmiş. Aa, çok güzel. <laughs> Ay çık da geri in ama kayma, tamam mı? Çok sıcak çünkü. Bakın arkadaşlar. Bak ağaç da var, çok güzel. Merdivenleri çok güzelmiş ya. Bayıldım. Ama geri in merdivenlerden çünkü kaydıraklar çok sıcak. Kaydıraktan kayma oğlum, yanarsın. Vallahi çok sıcak. Güneş var cız.
<laughs> Ha, oradan in. Arda mı çağırıyor bizi? Evet, Arda'nın sesi geliyor. Ha, dikkatli ol. Ha, nasıl iniyor? Aferin oğluma. Dikkatlice in bakalım. Hı. Arda geliyor. Ay, sıcak mı? Arda da geldi.
Babam eve çağırıyor.
Tamam. Hadi gidiyormuşuz. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.